Müge Hanım yemek hazır, buyurun.
Hadi Nare. Müge ablacığım ben pek aç değilim. Narecim kahvaltı da etmedin. Çocuğunun yanına gidene kadar bayılıp kalacaksın ha. Hadi. Buradaysan. Raziyeciğim bizi buraya servis aç canım.
Tabii ki.
Ay.
Bunlar mı?
Narecim bakman gerekecek ama yapabilecek misin? Sana saldıranlar bu adamlar mı? İyi misin? Bak her şeyin üstesinden birlikte geleceğiz. Söz veriyorum sana.
Sancar. Bak Nare şimdi bu saldırganlar konusunda hassas olabilir. Öyle Dandiye Necdet falan deme ha.
Bir şey değil mi? O kız mevzu olunca böyle dakikasında hassas bir ruh kesilmene var ya, çok pis ayar oluyorum ha.
Ben de senden başka herhangi birinin Nare'ye zarar verme durumunda dellenmene çok ayar oluyorum ha. Asıl üstüne en çok zararı senin vermene daha pis ayar oluyorum ha.
İyi. Koğuşta altlı üstü ranzalarda kalınca bol bol ayar oluruz birbirimize. Şimdi çok konuşma.
Anne! Oğlum! Annem! Çok şükür.
Ha?
Şükürler olsun. Geçmiş olsun oğlum. Paşam.
Sağ ol. Sağ ol.
Ya.
Abi.
Şükürler olsun Sancar Efem. Kurtuldun.
İyi misin?
Siz geldiniz ya. İyiyim.
Sefirin kızına saldıranları tutan senin abinmiş. Senin bundan haberin var mıydı? Ana! Ayrılınca ona söyle. Abisinin yaptıklarından haberi varsa bir daha benim gözüme gözükmesin. Hadi kızımızı almaya gidelim.
Görüşürüz Gediz.
Sen şimdi Gediz'e mektup da yazarsın.
Nereye mektup yazarım anlamadım.
Adres mi istiyorsun bir de? Yaz elden ben vereyim.
Sancar seninle Gediz kavgası yapmayacağım. Siz şu Necdet'i buldunuz mu?
Sana saldıranları bulup polise teslim ettik ama Necdet ortada yok. Ama korkma. Bütün adamlarım peşinde. Hapse girmeden bulacağız inşallah.
Nasıl hapse girmeden? İyi de sen daha yeni çıktın hapisten.
Sana bunu yapanları bulmak için çıktım.
Sonra tekrar mı gireceksin?
Ya ilk mahkeme işte yarınmış. Kesin tutuklama kararı çıkarmış. Öyle diyor işte avukat.
Niye?
Bunu yolda konuşsak, hem zaten ben bunu Melek'e de anlatmam lazım. Ondan uzun süre ayrı kalacağımı benden duysun.
Çok üzülecek Melek.
Senden bir şey isteyeceğim. Eğer mahkeme gününe kadar Necdet'i bulamazsak evden çıkma. Yani bulununcaya kadar, tamam mı?
Mahkeme ne zaman sonuçlanır ki?
İşte 6 ayı kesin geçermiş. Bir yılda olabilirmiş. Bilmiyorum ki, işte öyle diyor avukat ya.
Ama siz suçsuz olduğunuz için hemen temize çıkarsınız değil mi?
Hadi kızımıza gidelim.
Olmuş mu baksana.
Ha, şurayı biraz daha kapatman lazım. Şuraya doğru biraz daha kapaman lazım.
Oldu mu?
Oldu.